Arkadaşlar S A bu videomda sizlere Vandal sprayinizi nasıl geliştirebileceğinizi anlatacağım. Nasıl daha iyi spray atabileceğinizi, mermileri nasıl daha rahat kontrol edebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Ee, uzatmadan konuya geçiyorum. Arkadaşlar Vandal'da spray aşağı doğru çektikten sonra sağa ve sola doğru kaymaya başlayacak. Mermiler sağa kaydığında mouse'u sola, sola kaydığında ise mouse'u sağa çekeceksiniz. Yani bir örnek vereyim ben size. Önce mouse'u aşağı doğru çekiyorum. Mermi sola kaydığında sağa, sağa kaydığında sola çekiyorum. Bu şekilde spreyi, mermileri e, belli bir noktada toplayabiliyorum. Tabii ki dağılmalar olacak yani. Çünkü bu oyunda belirli bir sabit bir şey yok. Rastgele atıyor. Dağılmalar elbet olacak. Nokta sprey atmanız çok zor. Ama bunu geliştirerek daha düzgün bir hale getirebileceksiniz. Hemen bir örnek gösteriyorum. Sola sekti, sağa çektim. Sağa sekti, sola çektim. Sola sağa, sağa sola. Ya bu şekilde spreyinizi, mermilerinizi daha rahat kontrol edebilirsiniz. Önce aşağı çekiyorsunuz, sonra sağ ve sol olarak merminin gidişatına göre spreyi kontrol etmeye çalışmanız gerekiyor. Ve sizlere ufak bir taktik vereceğim. Çözünürlüğün attığınız mermiye etkisi var. Yani başkasının kullandığı çözünürlük değil de siz hangisinde daha rahat e, mermi atıyorsanız onu oynamanız gerekiyor. Eğer ki oyunu zevkine değil de bir şeyler başarmak için oynuyorsanız, yani ne bileyim bin dokuz yüz yirmi bin seksende çok güzel görüntü var diye bunu oynamak zorunda değilsiniz. Senin mermin hangi çözünürlükte daha iyi gidiyorsa onu oynaman gerekiyor. Şu şekilde. Mesela benim dörde üçte spreyim daha güzel gidiyor. Daha sabit gidiyor. Daha iyi kontrol edebiliyorum. bin iki yüz seksene dokuz yüz altmışta. bin yirmi dört yedi yüz altmış sekizde de daha iyi gittiğini düşünüyorum ben. Ama onda daha kötü görünüyor. Ya belli bir noktadan sonra da baş ağrıtmaya falan başlıyor. Ben o yüzden kullanamıyorum bu dörde üç uzun süre. Kötü etkiliyor beni çünkü. Ama dörde üçte de e, spreyin daha iyi gittiğini sizlere söyleyebilirim. bin dokuz yüz yirmi bin seksene çok alışamadıysanız dörde üçte de deneyebilirsiniz. Gayet basit. Sağ ve sola olarak kontrol etmeniz gerekiyor Vandal spreyini aşağı çektikten sonra. Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda çekmemi istediğiniz videoları belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.